Selam Ahkâm Masası'nın süpersonik takipçileri ve kıymetli süpersonik adayı takipçi olmayanları. Hoş geldiniz. Anlaşılan o ki senaryo işleri pek ilginizi çekmedi. Tamam, olabilir. Kabul ediyorum. Aslında güzel konuydu. Ne kadar da güzel ilerlerdik oralardan. Hem benim bildiğim kadarıyla ülkemizde herkesin hayatı roman ve yazsa dizi olurdu. Niye sevmediniz ki? Neyse. Gerçi ben yüzsüzce döneceğim ara ara ama şimdilik dedikoducu personama dönüş yapabiliriz. Ben yine Aşk-ı Memnu ve Yaprak Dökümü'ne gireceğim arkadaşlar. Çünkü her nedense Yaprak Dökümü ya da Aşk-ı Memnu konuşmayınca sizin yerinizde yerler esiyor. Bülent ve Ayşe'yi konuk ediyoruz bugün. Küçücük bedenlerine, minicik yüreklerine kocaman kocaman travmalar yerleştirmiş bu iki garibim çocuğa biraz üzülmemiz gerekebilir, baştan uyarayım. Gözlerinizi kapatıp empati kurun şimdi. Çok zenginmişsiniz. Annenizi onunla herhangi bir bağ kuramadan doğumunuzun akabininde kaybetmişsiniz. Son derece trajik bir başlangıç ama neyse ki bir yalı dolusu insan size annenizin yokluğunu hissettirmemek için etrafınızda pervane olmuş. Çok sevilmiş, el üstünde tutulmuşsunuz. Anneniz olsa yaşayacağınız hayatı anneniz olmasa da size yaşatmaya yemin etmiş gibi bir adanmışlık içinde sarılıp sarmalanmışsınız. Anne kısmı elbette çok üzücü ama yine de eldeki imkanlarla mükemmel bir hayat kurulduğunu söyleyebiliriz sanırım. Ablanız fazlaca şımarık ve bundan başka da somut bir probleminiz yok. Güzel bir hayat olmalı. Yani ben Nihal'i idare edebilirim açıkçası. Görmezden gelinebilir yani. Yalıyı unutmayın ama sakın. Yalınız var. Nihal'e karşılık Ziyagil Krallığı. Bülent'in en büyük güncel sorununu düşündüğümde açıkçası aklıma ergenliğe dair standart problemler dışında pek bir şey gelmiyor. O dediği oluyor. Adnan Bey imkanlarını çocuklarının önüne sermiş durumda. Ufak tefek kurallar var elbette ama gelecekte holding yönetecek bu çocuklar. En azından planı o, o kadar olacak. Bir dediği iki edilmezken yine de Nihal kadar şımarık değil bu arada. Hatta Nihal'le kıyasladığımızda çok daha olgun davrandığı birçok nokta var. Hatırlarsanız Nihal'in kriz geçirmesine sebep olan birçok konuyu Bülent oley rahatlığıyla karşılıyor. Çocuğun hayatı basit. Behlül onunla PlayStation oynasın. Adnan'ı Behlül'ün yalının camında karşılasın. Nihal onunla uğraşmasın. Hep o Nihal'le uğraşsın. Bunlarla mutlu çocukcağız. Arada bir de Behlül'e ve güzel bir kız getirsin. Ergen duyguları kabarsın. Göz banyoları yapılsın. Bülent'e fazlası gerekmiyor. Zorluk bilmiyor, mücadele bilmiyor. Ama neyse ki travmanın kralı yola çıktı geliyor.
Bülent'in Adnan'ın evlenmesiyle de bir sorunu yoktu bu arada hatırlarsanız. Uyum deyince de Bülent gerçekten. O kadar uyum sağlamış olmasına rağmen bu kadar trajik anılar biriktirmiş olması ayrıca üzücü. Tüm imkanlara rağmen dev travmalarla yüzleşmiş bir çocuk o sonuçta. Çocuk olunca duygularımız hemen şahlanıyor zaten. Belki Adnan'la bile kuramadığımız empatiyi onunla kurmakta biraz daha istekli oluyoruz sanki. Bu biraz da bir çocuk olarak Bülent'in makul düzeydeki istek ve hedefleriyle ilgili olabilir tabii ki. Gün sonunda baktığımızda ne istedi ki bu çocuk? Atla deve mi istedi yani? Nihal daha karışık bir mesele ama neyse ki bunu daha önce konuşmuştuk. Onun yaşı itibariyle Bihter'le giriştiği savaş iktidar savaşı. Bu savaşla, bu iktidarla ne olacak, ne yapacağını bilemese bile kaybetmek istemiyor. Daha doğrusu tanımadığı birine bu hakimiyet alanını bırakmak işine gelmiyor. Yerine geçemeyecek olsa bile meydanı Bihter'e bırakmayacak. Onunki bir Game of Thrones özetle, tahta çıkası olmamasına rağmen. Fakat Nihal ya da Bülent, konuya olumlu bakanla olumsuz bakan, hangisi olursa olsun, sonuçta yaşadıkları şeyin pek de kolay olmadığını kabul etmeliyiz bence. Adnan Beyciğim de yardımı İsveç çakısı matmazel yerine bir pedagogdan alsaydı sanki daha doğru olurdu gibi. Varlık içinde yokluk çekiyorsunuz Adnan Bey. Neyse, zenginin malı çenemizi yormasın arkadaşlar. Nereye harcayacağını kendisi bilir. Ama sonuçta coşkuyla kucaklamak da tamamen reddetmek de biraz sorunluydu. Ama tabii ki bu iki güzel çocuğumuzun çoğu yaşıtlarına göre çok büyük bir avantajı var. Zenginlik. Kim ne derse desin arkadaşlar, maddi kaygılar olmayan bir hayat daha huzurlu bir hayattır. Sıra sıra miras insanda illaki bir rahatlama yaratır. Ayşe'de ne yok peki? Bunların hiçbiri. Yaprak Dökümü'nün zavallı çocuğu Ayşe. Televizyonlarımıza yakın tarihlerde, hatta bir kısım eş zamanlı olarak intikal eden bu iki yakın yaşlardaki çocuğu karşılaştırıp da Ayşe'ye üzülmemek gerçekten mümkün mü? Travma ise travma. İkisinde de var. Ayşe'nin bir de üstüne sürekli haberdar olmak zorunda kaldığı maddi sorunlar var. Yine de çocuk iyi idare etti. Bunu söylemeden geçmek gerçekten Ayşe'mize haksızlık olur. Ayşe'miz dediğim saniye gözümde beliren sahne, işte hep bebeklerini Necla ve Leyla gibi kavga ettirdiği sahne oluyor bu arada. Daha korkunç, daha trajik bir şey olabilir mi? Ailenin en büyük skandalını oyuna yatırıp normalleştirmeye çalışıyor zavallı. Ayşe bunun dışında da zor bir çocukluk yaşıyor. Muhtemel ki daha zor bir gençlik de onu bekliyor. O yüzden burada parantez açmak isterim. Aynı videoya konuk ettik diye aradaki destansı farkı görmüyor değilim. Ayşe'nin maruz kaldıkları arasında belki Aşk-ı Memnu finali ayarında bir şey yok. Ama olmasın zaten arkadaşlar, bir tek o yok çünkü.
Bir tek o eksik çocuğun hayatında. Herkes büyüdü, gelişti, iyi kötü bir şeyler yaşadı süreçte. Ayşe sadece büyüdü. Trabzon'da kalmak çocuk için her türlü daha hayırlıydı. Ailenin başına gelen son iyi şey İstanbul'a taşınma kararı verdiklerinde köşkün kiracısının zaten çıkmış olmasıydı. Sonra bir daha zaten eve hayır falan uğramadı. Felaketler listesi yapmışlar da her birine sıra sıra tik atıyorlarmış gibi bir yaşantı. Gördüğünüz gibi iyi çocukluk diye bir şeye sahip olmak oldukça zor. Bir yerlerden bir travma mutlaka yola çıkıp geliyor. Zengin olsan da geliyor, fakir olsan da geliyor. E mutlaka gelecekse zenginken gelmesini tercih etmek mümkün tabii ki. Ama ne olursa olsun bu ancak hafifletici bir şey olabilir. Travmanın görkemini değilse de sonradan kurulacak hayatın yükünü hafifletebilir elbette. İki çocuğumuz da kendileriyle hiç alakası olmayan savaşlara maruz kalıyor. Asıl trajik olan da bu zaten. Ne yaptı ki Bülent ya da Ayşe ne yaptı? Sadece durdukları için, orada oldukları için, o ailenin bir ferdi oldukları için acı çocukların üstüne çullanıyor resmen. Faydan olmayan bir savaşta mecburen bir tarafta kala kalıyorsun günün sonunda. Yara sarmaya ne kadar yararlar o bile belli değil. Leyla ve Necla arasında taraf tutabiliriz. Adnan'ı, Behlül'ü ya da Bihter'i suçlayabiliriz. Hep aradan kaçan Şevket'i hapse yollarken biraz olsun üzülmeyebiliriz. Ama bu çocuklara kıymak mümkün mü? Evet sevgili dostlar, çok üzüldüğüm bu çocukları konuşmak istedim. Çünkü onlar evlerinde görmezden gelindikleri yetmiyormuş gibi dizileri konuşurken bizim de gözlerimizden kaçıyorlar. Bir küçük parantezi, küçük bir bölümü hak ettiklerini düşündüm. Şımarık ya da değil, çocuk çocuktur işte. Travması olmasın isteriz, ömrü güzel olsun isteriz. Elbette mümkün olup olmadığı konusunda kuşkularımız vardır ama içimizden de kıyamayız ya sonuçta. Sıradaki videoda görüşene kadar bir çocukla sohbet etmenizi öneririm. Hayal güçlerinden araklamamız gereken çok fazla şey var. Çocukları travmalardan uzak tutun bir de. Görüşmek üzere. Ahkâm Masası sundu.